Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Ee, Fiora ile girdim. Fiora oynamaya çalışacağım. Fiora oynamaya çalışacağım, oynayacağım. Solo koridorda Fiora daha önce denemedim. Yanlışım olursa da affola. Küçük bir hatırlatma yapıyorum hemen. Ee, abone olup ve like atarsanız da sevinirim. Karşımda da Garen var. Yeni Kraken rünüyle girmiş bulunuyorum. Işık çıkıyor bu adamdan. Ha. Evet, şeyini gösteriyor Garen abimize. Fiora biliyorsunuz ki arkadaşlar ee,
Bu şampiyona saldır.
e, nerf geldi. Nerf geldiği için de biraz düşmüş olabilir. Daha doğrusu ben oynamadım şu an. E, hasar şeylerini, dinamiklerini bilmiyorum fazla. Evet. Bu arkadaş harbi çok vuruyor ya. Garen alın beyler, kasın. <laughs> Şeyde. Garen ee, sen bana bela olacaksın galiba.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi. Bu şampiyona saldır.
Benim kill durumları biraz sıkıntıya düşecek gibi.
Rakip katledildi.
Orada olduğunu tahmin ediyorum. yüzde doksan o çalıda da. Yani o oraya geleceğimi zannediyorsa
Rakip katledildi.
totem atacağım oraya şimdi. Oradayım zaten bak. Şöyle bir vuralım, ne var ne yok ortaya çıksın.
Rakip katledildi.
Uf. Fena kurtardım ha. Adam ulti attı var ya, teke gidiyordum ha.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Ee, dediğim gibi beyler, fazla agresif oynamak istemiyorum ama burada.
Üst kule saldırı altında.
Ulan Garen, ulan Garen.
Ultiyi sallayıp bir kesmeye çalışacağım bakayım.
Üst kule saldırı altında.
Bir böyle bir gitti adam anasını satayım. Ultiyi de boşalttık ya.
Bu şampiyona saldır.
Ultiyi boşalttım ama üzülsem. Adamın oraya gittiğine mi üzülsem. Hop. Şuraya bir totem atalım. Burayı görüyorsunuz değil mi?
Seriye bağladı.
Evet, görüyorlarmış.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Son nefesini verdin.
Az siktir, vursana be.
Rakip katledildi.
İkide iki. Ay nalet hero ya.
Üst kule saldırı altında.
Ne bastın amına koyayım orada ya. Üst kulem gitti ama. Kill alacağım diye üst kule verdik. Garen bedavadan kule aldı.
Üst kule saldırı altında. Yerle bir oldu.
Gelmezlerse ben bir şey yapamam. Hero'yu da zaten bilmiyoruz. Sikko gibi kaldım ortada. Bu arkadaş böyle.
Bu şampiyona saldır. Son nefesini verdin.
Öf be, kesin şunu ya.
Rakip katledildi.
Ulan ya. üç yüz otuz üç altın, hadi ver şu şeyi ya. Üçlü kuvveti.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Altta da gangbang yapıyorlar ama.
Orta kule saldırı altında.
Mid gidiyor. Anasını dalı yani.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi. Takımın vadinin alametini katletti. Geliyorum. Takımından biri katledildi.
Fuck anasını satayım. Bana da fuck. Kesin adamı. Donma. Donarsan anana.
Rakip katledildi.
Çok saçma bir maç oldu bu el.
Geliyorum.
Bu adamın yanında kim destek oynuyor? Adam şeye gitmiş. Şu ultinin şeyini anlamadım ben.
Seriye bağladı.
İyi oynadınız da.
Tehlike. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Ejder'e saldır. Rakip katledildi. Takımın ejderi çaldı. Aman vermiyor. Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tırt oynadım ya. Oraya gitme gitme.
Son nefesini verdi.
Ananı sikeyim ben senin joystick gibi. Hay sokayım ya. Kendi kendine gidiyor oraya ya.
Seriye bağladı.
Amına kodumun oyunu ya.
Seriye bağladı.
Ölümün dans alacağım. Bilmiyorum ki Hero'yu da fazla işte. Farklı bir hero oynamak istedim de ama Fiora'da ne bileyim ya. Çok mu şey çıktı anasını satayım. Şu Ahri'nin öpücüğünü yemeyelim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ya oğlum oğlum oğlum.
Takımından biri katledildi.
Nasıl kaçtım anasını satayım ya.
Orta kule saldırı altında.
Cana bak ya.
Kule yıkıldı.
Ulan böyle bir kaçış yok ya.
Geliyorum.
Hero'nun canı mı düşürdüler? Ne yaptılar bu Hero'ya ya?
Geliyorum. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip katledildi.
Siz siz olun, pratik yapmadan Hero oynamayın.
Bir rakibi katlettin.
Ben alayım artık yani birkaç kill. Yoksa ben kendim şey yapacaktım.
Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi.
Üf. Sonra Mike Tyke olacaktı.
Vadinin alametine saldır.
Alamet keselim. Doğru söylüyor adam. Bak, alamet kesersek. Ama gelirler buraya ya. Of. Geldiler bile. Amına koyayım, tek yemek istemiyorum.
Takımın vadinin alametini katletti. Son nefesini verdi.
Adam beni mi görüyor ya?
Aman vermiyor. İkide iki.
Amına koyayım. Orada o kadar kişinin kişi var.
Durdurulamıyor.
Adam gelip beni kesiyor ya. Harbi nasıl fokus alıyor? Bu hangi ayarlarla oynuyorlar? Neyle oynuyorlar ben anlamış değilim.
Başla.
Altın olarak geride miyim acaba ya? altı bin altınım var. Eşitiz aslında adamlarla. O yüzden oluyor. Turda gitmediğim için de olabilir. Totem bırakıyorum. Ben de totem bırakmaya yarıyoruz işte zaten. Oo, burası çok kalabalık yalnız ha.
Geliyorum.
Size bir şey diyeyim mi? Bizi keserler burada. Sakın sakın o hatayı yapmayın.
Tehlike.
Kimse yokmuş.
Geliyorum. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şerefsiz. Şunların böyle minik hareketlerle kaçmaları var ya, beni çıldırtıyor ya. Minik minik hareketlerle kaçıyorlar ya böyle. Adamı çıldırtıyorlar anasını satayım.
Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Bir dakika, ben şu itemi de çıkacağım. Şu an Hero bir işe yarayacak bence.
Başla.
Oo, A D C boku yedi. Lan ne yapıyorsun orada?
Ezip geçiyor.
Götler. Göt Garen. Dur dur dur, Jax gelmiş ya.
Ezip geçiyor. Takımın ejderi katletti.
Şerefsiz seni. Seni köpek, gel buraya.
Geliyorum.
Yakalayamazsın ki bunu.
Kendini aştı.
Bir de kill salsalar çok süper olacak ya.
Rakip katledildi.
Yalnız burayı açarız herhalde.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Bana mı öyle geliyor yoksa ara hero'lar çok mu fazla vuruyor?
İkide iki. Seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kesilmedi büyük ihtimalle.
Takımından biri katledildi. Destan yazdı. Üst kule saldırı altında. Aman vermiyor.
Ya abi bırakın da bir şey alalım ya. dokuz asist aldım, sikeceğim amına koyayım ha.
Üst kule saldırı altında.
Orospu çocuğu ya.
Katledildi.
Sikerim amına koyayım, ne haliniz varsa görün ya. İlla kill mi çalalım anasını? Adamlar onu istiyor herhalde. Saçma bir oyundur ya. Yalnız o adamlar gelirse bizi... Ahırın şeyini yemeyin ya.
Durdurulamıyor. Barona saldır. Geliyorum. İkide iki. Üçte üç.
Yine kesemedik.
Kendini aştı. Takımından biri katledildi.
Kuleye vurmadıkları için kile odaklı oynar arkadaşlarımız.
Buraya kadar. Bir rakibi katlettin. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kule odaklı oynamaya devam ettikleri sürece alamayız şeyleri.
Katledildi.
B satmaya gerek var mı?
Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Hayır. Var şu an. Var ama oyun bitme ihtimali de var. İkisi olduğu için.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oo, adamlar var ya kafamıza vururlar yalnız ha. Size bir şey diyeyim mi? Sakın şey yapma.
Rakip katledildi. İkide iki.
Biraz sanki tank oldu Hera ya.
Üçte üç. Seriye bağladı. Rakip katledildi.
Oho. üç dört on bir oynadım ben.
Takımından biri katledildi. Dörtte dört.
Öf.
Aman vermiyor. Katliam.
Bitirelim bence zaten. Bitti.
Zafer.